Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu yabancı bir kadınla baş başa kalmanın haram kılınması konusundadır. Bununla ilgili Efendimizin hadisleri ve an Cabir radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ela la yebitenne raculun inde imratin illa en yekune nakihan ev da mahremin. Rav Müslim. Cabir Allah ondan razı olsun naklettiğine göre Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Dikkat ediniz ela. Hiçbir erkek nikahlısı veya mahremi olmayan bir kadının yanında asla geceyi geçirmesin. Yani ister kadın tarafı olsun, ister erkek tarafı olsun, mahremi olmadıkça kesin bir eve girmesin. Mesela kocanın mahremi hanımıdır, kadının mahremi kocasıdır. Buna rağmen yine dikkat etmek gerekir. İkinci hadis ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma enne sellem kal la la yehluvenne raculun bi imraatin illa ma'a zi mahremin. Ahracuhul Buhari. İbn Abbas Allah ondan razı olsun naklettiğine göre Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Hiçbir erkek yanlarında bir mahremleri olmadıkça bir kadınla asla baş başa kalmasın, yani hanımı veya oğlu veya kızı neyse. Bu iki hadisten çıkarılan hükümler, hiçbir erkek bir kadının yanında asla geceyi geçirmesin ifadesine göre bir erkeğin kocası veya mahremi olmadığı yabancı bir kadınla baş başa kalması kesin haramdır. Çünkü hadis yasaklama kipiyle söylenmiştir. Yasaklama haramlığı, haramlığa delalet eder. Ayrıca bu yasaklama ağır tekit nunu ne dedi? Dedi ki ela la yebitenne, tekit nunu ne nun ve tembih ifade eden ela ela. İki tane tekit var. Asla yani gecelemesin kelimesi ile pekiştirilmiştir. Hadis iddette bile olan olsa karısını bain talakla boşamış olan erkek de hükmü aynıdır. Bain talakla bir adam karısını boşamışsa yani o iddet halinde yine kocayı kocasıyım diye yaklaşamaz. Artık o onun için haramdır. Çünkü bu durumdaki bir adam boşadığı karısına artık yabancıdır. Hadisin bu babla ilgisi de budur. Hadisten sadece kadının yanında gece kalmasının yasaklanması olduğu anlaşılmamalıdır. Yani herhangi bir vakit, illa gece şartı değil. Yani hangi vakit olursa tek başına ve baş başa kalmaları asla, yani şeriat buna yasak getirmiştir ve haramdır.
Evet. Kadın için ne kadar mahrem gerekiyorsa mahremi, yani kocası veya oğlu veya kızı, erkek için de o kadar gereklidir. Her iki hadisin ifade ettiği bu hükümler hususunda fakihler görüş birliğe varmışlardır. Yaşanan olaylar göstermiştir ki herhangi bir toplum veya topluluk erkek ve kadınların bir arada bulunmalar, bulunmamalarını ve baş başa kalmalarını önemsiz sayıp bu konuda ihmalkar davrandığında aralarında büyük günahlar ve çirkin fiiller ister istemez meydana gelir. Ne diyor başka yerde? Evet. وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya yaklaşma. Zina yapma demiyor, yaklaşma. Demek ki bunların her birisi halvet, halvetin her birisi her herhangi bir zaman aynı zamanda zina için bir kapıdır. Bu hüküm hikmeti şudur. Bu hükmün hikmeti şudur. Kadın arzu ve isteğin nesnesidir. Zayıf yaratılışından dolayı duygusaldır ve dolayısıyla her an kanabilir. Ve aynısı erkekte, yani o da yani kendi nefsine ne olabilir? Evet, mağlup olabilir. Onun için <clears throat> tehlikeli olan bir şeyden kadın ve erkek mümine, mümin daima kendini muhafaza etmeli ve o gibi şeylerden uzak durmaları gerekir. Hadiste geçen erkek kadın ifadesi umumi olup kocanın akrabalarını da kapsar. Mesela özellikle bu zamanda ya bu benim kardeşimdir bir şey olmaz. Bu benim yeğenim, yeğenimdir bir şey olmaz. Bu daha tehlikelidir. Efendimiz Selam diyor ki yani yabancı tehlikesinden daha ziyade akraba tehlikesi daha çoktur. Neden? Çünkü kocanın kardeşi daha serbest girer çıkar ve onun için o haram yolu daha tehlikelidir ve daha çok açıktır. Onun için en yakın akraba uzaktan daha tehlikelidir. Çünkü yakın akraba kendini emniyette bilir. Ama uzaklar ise daha korku, korku olduğu için, kendi emniyette bilmediği için onlardan tehlike azdır. Asıl tehlike yakındadır. Her iki hadise, hadiste geçen erkek kadın ifadesi evlenmeden önce nişanla, nişanladıkları zaman yine baş başa kalmaları olmaz. Görüşebilirler ama baş başa değil. Ve baş başa gezemezler. Ve baş başa olamazlar. Hatta bütün uzman alimler diyorlar ki Yani zihaf gecesinden önce kesinlikle nikahını alsa dahi yine o nikah gecesinden önce ilişkiye girmeleri asla tavsiye etmiyorlar. Neden? Çünkü diyorlar ki asıl evliliğin zevki nedir? O zihaf gecesidir. Zihaf gecesinden önce eğer ilişkiye girseler artık o nikahın kerameti bulamazlar. Nikahın asıl kerameti ve zevki ve saadeti evet zihaf gecesidir. Onun için zihaf gecesinden önce bir nişanlı da olsa, nikahını da alsa asla yaklaşmamalıdır. Her iki hadis yanında mahremi olmayan kadının yolculuğa çıkmasının hükmünü de dolaylı olarak ifade etmektedir. Yani farz bir hacın dışında topluluk bir kadınla bir kadın gidebilir, cevaz vermişler. Ama eğer farz değilse, vacipse veyahut da sünnetse, nafileyse kesinlikle bütün ulema ittifakla kadın topluluğu dahi olsa hanımını yani kesinlikle kocasız veya sahipsiz yolculuğa gönderemez. Sade buna fetva vermişler. Eğer yani sahibi yoksa veya mazeret varsa o zaman ne olur? O zaman bir fetva vermişler. Kadın topluluğuyla bir kadın gidebilir sade farz eda etmek için. Onun dışında hiçbir nafile, bir vacip ibadet için bir kadın mahremin yani kendi mahreminin dışında kadın topluluğu dahi olsa onlarla yolculuğa çıkamaz. Cenab-ı Hak evet bu hadisleri müçtehitlerin içtihadı üzerine anlamayı ve yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Yine hadislerde geçen nikahlısı veya mahremi olmayan ve yanlarında bir mahrem, bir mahremleri olmadıkça ifadelerinde bir mahremle veya kocayla yalnız kalmanın mubah olduğu görmektedir. Bütün bu hükümler icma ile kabul edilmiştir. Kocanın eşinin bütün vücuduna bakması caiz olduğu gibi mahrem olanın da kadının veya kendisinin şehvetten emin olmaları kaydıyla kadınların başkasına göstermesi caiz olan yerlerine bakması caizdir. Mahrem olan kişilerin bu kurallara uyma konusunda gösterdikleri ihmalkarlık, ihmalkarlık nice musibetlere yol açmıştır. O halde erkek ve kadın, Müslümanlar, yani mesela bir kadın yani yüzünü namahrem en yakın kocasının kardeşine göstermemelidir. Çünkü zaten zinaya yol açan ilk gözdür veya yüzdür veya herhangi bir cazibe tarafı varsa o cazibe tarafı namahrem görmemesi lazım. Dolayısıyla eğer görürse o artık bir zina kapısıdır ve kaçınılmazdır ve büyük felaketlere sebeptir. Cenab-ı Hak En şüpheli olan şeylerden dahi bütün ehli imanı hepimizi korusun ve muhafaza eylesin ve şeriatı Nebi Aleyhisselam'ın dahilinde güzel bir yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.